Evlenemiyorum. İşte karşıma çıkanı sevmiyorum. İşte efendim bir türlü nasibim açılmadı. Kısmetim mi bağlandı? Kısmet bağlanmaz. Öyle bir şey yok. Kısmetini kendin bağlarsın. Anan bağlar, baban bağlar, çevre bağlar. Ya Fettah. Ya Fettah Allah'ın ismi. Allah'ın doksan dokuz ismi var. Ya Fettah, Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud bu isimler. Ya Habir, ey her şeyden haberdar olan Allah'ım, ben evlenemedim. Ben nasibimi bulamadım. Ya Habir, ey her şeyden haberdar olan, ey her şeyin haberini alan, ey her şeyi en güzel şekilde bilen Allah'ım. Yani diyorsun ki şu isimleri zikredince ben evlenmek istiyorum. En